Herkese selamlar. Alkapıda yemek tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle zeytinyağlı, şalgamlı muhteşem bir tarif yapacağız. Tarifimize geçmeden önce sizlere 7X marka bir tane böyle çok amaçlı pişirici hediye etmek istiyoruz. Bunun için ise yapmanız gereken birazdan söyleyeceğim püf noktayı yorum kısmına yazmanız. Hemen başlıyorum. Bir adet kerevizim var. Bu kerevizi temizleyerek başlamak istiyorum. Kerevizi bu şekilde ayıklıyorum. Daha sonradan sebzelerimi şu şekilde kesiyorum. Çok büyük olmayacak, yoksa daha geç pişer. Sebzelerimi bıçağımın sırtı kalınlığında kesiyorum. 2 adet şalgamım var. Bu inanılmaz güzel renk verecek. 2 adet havuç. Kök kerevizi de şöyle küçük kareler halinde kesiyorum. Seven Legs'i ben önceden ısıttım 4 derecede. Şöyle kapağını açıyorum. İçerisinde tavasını da kullanıyoruz bu tarifimizde. Burada 8 adet enginarım var. Bunları Seven Legs'e yerleştiriyorum. Havuç ve şalgamı ortaya bırakıyorum. Kereviz, arpacık soğan, bezelye, yarım çay bardağı zeytinyağı, 1 su bardağı ılık su, tuz. Şimdi gelelim püf noktaya, yorumlara yazacağınız kısma. Buradaki püf noktamız kullanacağımız portakal. İsterseniz şeker, isterseniz doğal şeker olarak da portakalın suyunu kullanabilirsiniz. 2 adet portakal, 1 adet limonumuz var. Püf noktamız portakalın suyu. Bunu unutmayın. Size Seven Lakes marka hediyeyi kazandıracak olan püf nokta. Şimdi portakalımızın suyunu güzelce sıkıyoruz. İkisini birden kullanacağım. Bütün suyunu sıkıyorum. Ve limonlarımı da sıkıyorum. Seven Lakes'in kapağını kapatıp 25-30 dakika kadar 4 derecede pişiriyoruz.
Muhteşem bir enginarımız var burada, pişti. Gördüğünüz gibi dumanı üstünde. Ben şimdi bunu soğumaya bırakıyorum. Daha sonrasında süsleyip servis edeceğiz. Enginarlarımız soğudu. Şöyle muhteşem renkli, çok lezzetli enginarları servis ediyorum yavaştan. Üzerine bir miktar sebze, birkaç adet portakal dilimi, birkaç adet nar tanesi, birkaç adet de renk verebilmesi için bezelye. Ve tabii ki olmazsa olmazımız dereotu. Bir miktar da zeytinyağı gezdirerek servis ediyorum. Şalgamlı enginarımız hazır. Herkese afiyet olsun.